Selamlar gençler, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte son oyuncuda Skywars'tayız. Bugün sizlerle birlikte son oyuncuda Skywars'ta ne yapacağız? Ee, ne yapacağız? Oyun oynayacağız.
Vay canına! Ne diyor bu?
Ve birkaç açıklama yapacağım. Ee, bu kadar. Yani bu kadar işte bugün. Bu arada saat gecenin dördü. Neden dördü bilmiyorum.
Kapat lan bilgisayarı, siktir git yat. Amına koydumun evladı.
Yatakta yok tutmadı. Kalkayım video çekeyim dedim. Neyse. Ee, oyun başlarken size hemen birkaç konudan bahsedeceğim. Bildiğiniz üzere kanala iki aydır video gelmiyor. Yani bunun sebebi arkadaşlar, e, bildiğiniz üzere en son attığım video Lost Land. E, yani roleplay sunucularında bayağıdır oynuyorum, beni biliyorsunuz. Abicim roleplay sunucusu oynayanlar bilir. Sunucuya girdim mi aktif oynadığın zaman bağımlılık yapıyor, çıkamıyorsun. Bende de bu iki ay içerisinde o oldu arkadaşlar. Yani uzun bir süredir zaten roleplay'e bağımlılığım oldu. Ee, onun yanı sıra da fazla kaptırdım kendimi ve sonuç ortada. Kanala video atamamaya başladım. Bunun da yanı sıra arkadaşlar e, kanala video içeriği bulamıyorum. Yani nasıl video içeriği bulamıyorum? Mesela benim bilgisayarım arkadaşlar fazla iyi değil. Bu nedenle fazla bir içerik çekemiyorum. Mesela işte şey videolar olsun, ne bileyim, e, G T A beş videoları olsun, o videosu olsun, bu videosu olsun, cart curt. Yani bu nedenle ben burada geri dönsem çok tatlı olacak, dönemedim, shift'e bastırdım olay. Gel kanka. Hay aman. Neyse bir şey olmaz, zırhı vardı. E, neyse. E, bu nedenle video çekemiyorum. Yani aklıma hiçbir şekilde içerik gelmiyor abi. Düşünüyorum ne çekebilirim diye. Diyorum şunu çekeyim. Sonra sunucuya bir giriyorum. Abi akşam oluyor, uykum geliyor, video çekemiyorum. Yani bilmiyorum, yapamıyorum ya. Ama yapacağım ya. Ben bu YouTube'a başladıysam yapacağım arkadaşlar. Siz bana bu yolda kadar, bu zamana kadar destek oldunuz. Ben sizin desteğinizi yarı yolda bırakmayacağım. Ee, sizden bu videoda ricam e, bana içerik önermeniz arkadaşlar. Ne olursa olsun bana içerik önerin. Bu videonun altında yorum olarak, açıklama kısmında Discord'a gelerek bana video içeriği önerin arkadaşlar. Her türlü video içeriğinize açığım. Elimden geldiği kadar video içeriklerinizi çekmeye çalışacağım. Önerilerinizi göz ardı şey göz, göz önünde bulunduracağım. Bunun yanı sıra e, madem M T A falan oynuyorsun diyorsunuz, e, sunucu tanıtımı çek diyeceksiniz. Arkadaşlar sunucu tanıtımı çekmek istiyorum. Fakat e, sunuculara yetkilileriyle konuşamıyorum. Yani sunucunun yetkililerinden araç vesaire talep etmek istiyorum. Ama kanalım düşük olduğu için adamlardan talep edemiyorum. Niye diyecekseniz şu sebepten arkadaşlar, adamlar benim belki video çekmeyeceğime inanıp vermezler arabayı diye korkuyorum.
Yani bu nedenle de sunucuda kendim kasıp almam gerekiyor ki bunun için de saatlerimi vermem gerekiyor. Yani saatlerimi de veririm arkadaşlar. Sizin için yaparım yani, benim için hiçbir problem olmaz. Zaten Sam, Sam'da çok uzun süre oynadığım biriyim. Oynamış biriyim yani. Saatlerimi geçirmiş biriyim. Yani sizin için de birkaç saatimi daha geçiririm yani, hiç sıkıntı değil. Hadi bunu geçtim. Arkadaşlar farklı oyunlar isteye çekebilirim. Mesela Bully çekiyordum herhalde. Bully'e geri dönebiliriz belki. İsterseniz Bully'e dönebilirim. Ama bu sefer yani daha sıkıcı yapmamaya çalışacağım videoyu. Eğlenceli yapmaya çalışacağım. O zaman montajı fazla bilmiyordum. Yeni başlamışım YouTube'a. Göz ardı edin o zamanları. Ee, ondan başka aklımda Bully var. Bully dışında şey çekebilirim arkadaşlar. Tam, benim tasarım videolarım çok izleniyor. Çok seviyorsunuz. Tasarım videosu çok istiyorsunuz. Tasarım videolarına devam edebilirim. Tasarım videosu çekersem ne konusu üzerine çekeyim? Thumbnail mi, skin mi, P P mi, ne konusu üzerine çekeyim? Bunu bana belirtirseniz çok güzel olur. Ee, artı olarak yani artı olarak dediğim bir dakika. Ananı sikim çok kasıyor. O donmalar da başladı, güzel. Herif geliyor. Sikik. Pardon küfür için. Ya da ben niye küfür için pardon diyorum ki, ben kanalım samimi bir ortam amına koyayım. Küfür için niye pardon diyeyim? Ananı sikeyim. İyi oynayamıyorum şu M C arkadaşlar. Kanalım M C üzerinde ama P V P'm çok kötü. Ee, işte bu yüzden dolayı da P V P videolar çekemiyorum size. P V P'm kötü olduğu için P V P videolar gelemiyor. Kusura bakmayın bu nedenle. Ee, yani bu videonun konusu bu şekilde arkadaşlar. Neden video gelmiyor açıklama tarzı bir video. Ee, dediğim gibi yorumlar kısmına veya Discord üzerinden bana ulaşıp içerik verirseniz elimden geldiğince sistemimin yettiği kadar size videolar çekmeye çalışacağım. Allah izin verirse yakın zamanda yeni P C alırsam daha güzel videolar çekmeye çalışacağım size. Valorant olsun, LoL olsun, belki G T A beş videolar olsun. Yani elimden gelince yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu videonun konusu bu şekildeydi. Yani şimdiden bana içerik öneren, bu videoyu izleyip beni takip eden arkadaş herkese çok çok teşekkür ederim. İsteyen abone olabilir, isteyen abone olmaz. Yani ben hiçbir zaman zorunlu tutmam aboneliği ama abone olursanız da mutlu olurum. Ee, bu elde bitirelim, ondan sonra videomuzu kapatalım ya. Dayı gelme işte ya. Of.
Oh. Bir el daha, bir el daha. Sizler için bir el daha ya. Bu eli kazanmaya çalışacağım, hadi bakayım. Kazanamam çünkü P V P'm kötü artı olarak. Abi oltayı bulan, ben olta kullanmayı bilmiyorum arkadaşlar Skywars'ta. Ee, olta kullananlar nasıl kullanıyorsa var ya. Abi, abi ben de saatlerimi geçirsem var ya Minecraft'ta aslında P V P üzerine full oynasam P V P kanal olurum. Ama işte ben geçirmiyorum. Yani M T A falan, Samp Mamp. Abi Samp'ın Minecraft'ın dışında oyunu yok mu diyeceksiniz. Abi sistemim yetmiyor ya. Yani sistem yetse var ya, size manyak videolar çıkarırım da işte sistem yetmiyor abicim. Valorant olsun, o olsun, bu olsun akar gideriz de sistem. İşte bir YouTuber'ın en büyük zaafıdır abi, sistemi yok. Ne yapalım? Bu da bizim zaafımız olsun. Yani YouTuber direkt sistemle başlamadı sonuçta. Bu da benim kusurum olsun arkadaşlar. Siz de bu kusuru maruz görün, ne diyeyim. Diyecek bir şey yok.
Ayıp.
Bak zombiye bir de şey geliyor. Ayıp.
Çıkmıyor.
Sövme anama sövme.
Pislik yapacağım.
Yapma işte ya. Üf. Ben gidiyorum.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Oğlum, hani s- ya şu lagıma bitiyorum ya, neyse. Ee, bu videomuz da böyle olsun arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadar. Yani sağlık olsun, ne diyelim. Video içeriği çıkaramıyorum. İçerik önerirseniz dediğim gibi çok mutlu olurum. Açıklama kısmında e, Discord linkim var. Oradan gelebilirsiniz veya veya yorumlar kısmına direkt yazabilirsiniz. Şu videosunu çek, şunu çek diye. Göz önünde bulunduracağım. Ee, söylemek isterim bu kadar yani. Neyse teşekkür ederim. Like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Biraz boş yaptıysam kusura bakmayın. Ee, yani video dışında konuşacağım şeyleri çok iyi konuşuyorum ama videoya geldim ne bileyim heyecana biniyor herhalde. Neyse bu da benim kusurum olsun, diyecek bir şeyim yok. Neyse teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay. Allah'a emanet olun. Açıklama kısmında veya Discord üzerinden bana ulaşarak da video çeklerinizi verirseniz göz önünde bulundurup çekmeye çalışacağım. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.
I got the mojo deals, we been trapping like the eighties. Pulling out the coupe at the lot.